yirmi Ekim'de Fethullah Gülen öldü. yirmi Ekim kaderin garip bir cilvesi olarak on altı yıl önce Ergenekon Kumpas davasının ilk mahkemesinin görüldüğü gün. Biz kendisini iyi bilmezdik, hakkımızı helal etmiyoruz ama sorular çalındığı için hayallerindeki mesleğe giremeyen gençler, hapislere atılarak kumpas davalarıyla gelecekleri karartılan, yaşamları karartılan ordumuzun şanlı askerleri, teslim edilen yargımızın mağdur edilmiş vatandaşları ve yargı temsilcilerimiz ve toplumun tüm kesimleri haklarını helal etmediler. Sayın Başkan, bir zamanlar FETÖ'ye hoca diyenler, onu Türkiye'ye davet edenler, aynı yolda aynı menzile yürüyenler, bir an evvel dön de birlikte ıslanalım diyenler, ne istedi de vermedik diyenler, Fethullah Gülen'le işbirliği yapıp orduyu Fethullahçı askerlere teslim edenler ve sonuçta da devletin tüm kurumlarını çökertmek pahasına Fethullah'a teslim edenler bugün Fethullah Gülen'in arkasından lanet okuyorlar. Ama bilsinler ki Allah affetsin kandırıldık sözlerine kimse inanmıyor. Allah affetti mi sizi bilmiyoruz ama sizin yaptığınız bunca haksızlık, bunca zulüm, Fethullah Gülen'le bunca ortaklığınız, Fethullahçılara orduyu, yargıyı, devletin tüm kademelerini sonuna kadar açışınızı bu millet affetmedi ve bunun hesabını er veya geç vereceksiniz. Değerli arkadaşlar, A K P iktidarı Fethullah Gülen'i asla Amerika'dan getirmek istemedi ve o dosyaların içerisine doğru, gerçekçi delilleri koymadı. Çünkü Fethullah Gülen gelseydi bu darbenin siyasi ayağını sormak zorunda kalacaklardı. on beş Temmuz siyasi darbesinde herkes suçlu bulundu ama bir tek siyasi ayağı ortaya çıkmadı. Ve bugün hala on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında kurulan komisyonun raporunu dahi bastırmaktan aciz bir meclis başkanlığı söz konusudur. Dolayısıyla hala on beş Temmuz karanlıklarla doludur. Onun içerisindeki ortaklığınız bizce malumdur ama gizleme peşindesiniz ve bu konular açıklığa kavuşana kadar da darbe olsaydı başbakan kim olacaktı? Milli Savunma Bakanı kim olacaktı? Genelkurmay Başkanı kim olacaktı sorularının cevabını bulana kadar da iki elimiz yakanızda olacak. Bu hesabı vermekten bugün Fethullah Gülen'e lanet okuyarak kurtulamayacaksınız. FETÖ, Fethullah'ın ölümüyle şehit yakınlarının bir miktar rahatlayacağını umduğunu söylüyor. Bilemiyorum ama bildiğimiz bir şey var. Bu siyasi iktidar on beş Temmuz'dan sonra vatandaşların kendi rızalarıyla verdikleri şehit yakınları ve gaziler için toplanan paraların üstüne konmuştur. Hala o paraları bile vermekten aciz bir iktidardır. Dolayısıyla şehit yakını ve gazi hiç demesinler. İkincisi, bakınız, Klasörler gitti doğru ama klasörlerin içi boş gitti. Klasörlerin içerisine olması gereken deliller konmadı. Çünkü M İ T raporlarına göre, ben çatı davasından konuşuyorum. M İ T raporlarına göre Kemal Batmaz ve Adil Öksüz teknik takip altında. Darbeden üç gün önce Ankara'da bir villada toplanıyorlar. Orada görüşmeler yapıyorlar. Son kararları alıyorlar. Arada Kemal Batmaz ve Adil Öksüz çıkıyorlar. Pensilvanya ile telefonlaşıyorlar.
Buyurun.
Dolayısıyla da bu konuşmalar, yani bu darbe girişimiyle Fethullah Gülen arasındaki direkt bağlantı olduğunu gösteren somut deliller oraya gönderilmediği için Fethullah Gülen'i gönderemedi Amerika. Amerika yine göndermezdi. Ama sonuçta siyasi iktidar darbeyi bildiğini, darbeyi gördüğünü, o Adil Öksüz'ün konuşmalarının siyasi iktidarın elinde olduğunu söyleyemediği için biz hala Fethullah Gülen'i getiremiyoruz. Tekrar sormuş olalım. Adil Öksüz nerede? Her an yakalıyordunuz. Hadi yakalandı yakalanacaktı. Nerede? Dolayısıyla bu darbeyle olması gerektiği gibi mücadele edilmemiştir. beş bin savcı hakim at-, attık geldiğimiz gün dedi, darbe, darbe olduğu gün. Nasıl aldığınızı da söyleyeyim mi? iki bin on birde Fethullah Gülen ölüleri bile kaldırın oy verin dedi. Ortaklık yaptınız, anayasayı değiştirdiniz ve onun üzerinden beş bin tane FETÖ'cü hakim ve savcıyı atadınız. Adı, siz
Sayın Başkanım, yani dakika bir gol bir yani. Şimdi bir defa arkadaşlarım yeteri kadar dinleyemiyorlar galiba. Şimdi buradaki mesele şudur. Bakın bir daha söylüyorum. Bir defa bu terör örgütünü kuran insanlar, kuran yapılar bunu size iade eder mi? O dosyaları tek tek açıp okudunuz mu? Tamamen hukuka uygun, tamamen usulüne uygun. Bak, bakmış, <laughs> mümkün. Baktıysanız o zaman yeteri kadar vakıf olamamışsınız diye düşünüyorum. Asıl mesele zaten vermemek üzerine dizayn edilmişti. Buradan alıp götüren, senelerce orada orada koruyan, etrafını çevreleyen, sadece orada değil, başka ülkelerde de, Avrupa ülkelerinde kaç tane ülkeden Türkiye'nin talepleri var. Biz bunları her gittiğimiz ülkelerde Sayın Cumhurbaşkanımız zaten konuşuyor. Hal böyle olunca asıl şunları hatırlamak lazım. Bir defa vermemek için çok büyük bir özen vardı. Biz, biz sonuna kadar bu terör örgütü mensuplarının Türkiye'ye gelmesi için uğraştık ve uğraşmaya da devam edeceğiz. Daha NATO ile ilgili konular konuşulurken en önemli şartlarda, şartların başında
Buyurun, buyurun toparlayın buyurun.
Bu örgüt mensuplarının iadesi konusu vardı. Ama şunu hatırlatmak isterim. Bakın bugün gelirken arkadaşlarım da bana tekrar hatırlatma ihtiyacı duydular. Sayın Özgür Özel'in Manisa'da yaptığı konuşmalar var. Manisa'da yaptığı. Hala, hala duruyor. YouTube açıp okuyabilirsiniz. Sayın Tanal'ın nasıl gittiği Zaman Gazetesi'nde kendini siper ettiği görüntüler var elimizde. Yani orada söyledikleri şey Manisa'da inanç gruplarına zarar veriyorsunuz diye yaptığı konuşmalar var. FETÖ adını reddedişleri var. Ben şunu söyledim, bakın bin, beş bin derken şunu söylüyorum. Daha o gecenin ertesinde, ertesinde bin beş yüz tane hakim savcı atılırken zaman içerisinde bu insanlara şöyle görevler veriliyor. Sen Alevi olacaksın, sen Sünni olacaksın, sen solcu olacaksın, sen de, e, İslamcı olacaksın. İnsanlara yaşamadıkları, olmadıkları roller dağıtılarak son derece karmaşık, sofistike bir terör örgütünden bahsediyoruz. Hala, hala bu örgütü anlamak yerine, anlamak yerine karşılıklı kavga etmeyi tercih ediyorsunuz.
Buyurun, buyurun.
Türkiye'nin geleceği Ama Türkiye'nin geleceği için bu terör örgütünün nasıl çalıştığı, nasıl bu toplumu böldüğü, nasıl çatışmalar yarattığı, nasıl e, cinayetler işlediği unutmayalım. Bakın insanları öldürdüler, bir piton eylemler yaptılar. O yüzden katman katman çözmeye bu ülkenin devam etmesi gerekiyor. Böyle anladığımız takdirde e, FETÖ'den hem tamamen kurtuluruz hem de bu ülkenin zarar görmesine engel oluruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, Sayın Özlem Zengin'in çaresizliğini anlıyorum tabii. Küçücük bir şeyden hareketle tartışmayı oraya yığmaya çalışıyor ama öyle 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 kolay değil o işler. Bakın, Cumhurbaşkanı al papazı ver papazı demişti. Al papazı ver papazı demişti. Bizdeki papaz gitti. Oradaki papazın cenazesi orada. Hani niye alamadık biz o papazı? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti onu gerçekten istemedi. Çünkü o gelseydi sizle ortaklığı tek tek ortaya dökülecekti. O göstermelik davalarda gerçekten yapılmadı, görülmedi. Amerika FETÖ'yü kullandı. Sizinle beraber kullandı. Amerika FETÖ'yü vermezdi yine. Ama siz o dosyaların içini boş gönderdiniz. Bu gerçeği unutmayın. Fethullahçı çete ile birlikte el ele verip Mustafa Kemalci generalleri tasfiye ettiğinizi sizin genel başkan yardımcılarınız itiraf etti zaten. Hepimizin bildiği bir gerçeklik var.
Buyurun, buyurun.
Tüm kurumlarını bir tarikatı, bir çeteyi darbe yapacak seviyeye getirecek kadar siz teslim ettiniz. Sizin iktidarınız teslim etti. Bizim için iki bin sekizde de haindi, iki bin dört Milli Güvenlik Belgesi'nde de haindi. Bizim hiçbir uyarımızı duymadınız. Burada Fethullah Gülen'e en ufak bir söz söylettirmiyordunuz. Ama Fethullah Gülen belli bir noktaya gelip sizin koltuğunuza da göz dikince kavga orada başladı. Sizin öyle hukuk devleti, demokrasi, adalet dertleriniz yok. Ve bakın Diyor ki Fethullahçılar her kılığa girdiler. Girmediler. Hayır. Fethullahçılar bu devleti teslim almak için sağcı kılığına girdiler, Sünni kılığına girdiler, siyasal İslamcı kılığına girdiler. Çünkü solcuları asla bu devlette en ufak bir yere almadınız. Daha bütün iddianamelere baktığınızda o H S K'nın hakim ve savcıları nasıl seçtiğinin altına baktığınızda biz size tutanak tutanak getiririz. Neye göre seçtiğinizi biz biliyoruz. Hamsici'nin
Evet, toparlayalım. Yani.
uzatırsanız uzatırız. Hamsici'nin şeyi var. Başbakandan, zamanın başbakanı Tayyip Erdoğan'dan diyor geldi diyor. Ya Yargıtay üyesi yüz elliye razı mısınız diyor. Onlar diyorlar ki yok, yüz elliye razı değiliz. Pazarlıklar yapıldı bu ülkede. Yargıtay üyeleri üzerinden pazarlıklar yapan zamanın başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Şimdi bütün bunlar olacak. Siz döneceksiniz. Tek tek bizimle uğraşacaksınız. Başka kapıya gidin.
Evet, izin verirseniz bir şey söyleyeyim. Tabii tabii vereceğim, söz vereceğim. Bir dakika o zaman. Ben diyorum ki çok güçlü bir irade teşekkül etti on beş Temmuz akşamı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün siyasi partiler bu alçak ve devleti çökertme operasyonuna karşı bir irade ortaya koydu. Zannediyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, İYİ Parti'nin, DEM'in, bütün siyasi partilerin bu konudaki görüşleri de üç aşağı beş yukarı kamuoyu tarafından biliniyor. Geçmişte beş sene evvel şu konuştu, on sene evvel şu konuştu. Tartışmayı bitirmemiz imkansız. E, bu terör örgütünün bir daha milletimize musallat olmaması için büyük bir tecrübe kazanmıştır. İnşallah bu tecrübe ders olur ve Cumhuriyetimizi bir daha böyle kirli ellere, kirli ellerin güçlendiği bir ortama müsait hale getirmeyiz. Buyurun Sayın Zengin.
Sayın Başkanım, şimdi söylediğinize katılıyorum. Ama bu tartışmanın nasıl başladığını unutmamak lazım. Şimdi hiç bence sataşma yokken sataşma oluşuyor. Yani Sayın Emir konuşmasında sataşıyor. Bir de üstelik de diyor ki ya işte çaresizlik. Allah Allah, neyin çaresizliği anlamadım. Mikrofon benim, kafa benim, bilgi benim, hayat benim, her şeyin cevabı. Ne, ne için, neye çaresizlik olsun? Üstelik bir de el kol hareketi yapıyoruz. Bir de öyle bir şey var. Rica ediyorum. Bakın burada işimizi yapıyoruz. Efendi efendi fikirlerimizi açıklıyoruz. Birbirimize incitecek şahsin, şahsa sözler söylemeyin. Ben size söylemiyorum Sayın Emir. Lütfen. Bunu çok yakışıksız buluyorum, size de yakıştıramıyorum. Bana çaresiz diyemezsiniz. Bak diyorsunuz. Tamam mı? Diyemezsiniz. Şimdi yok. Hiç hiç öyle demediniz. Lafı çevirmeyelim. Neyse onu koyuyorum kenara. Sayın Sayın Başkanım, buradaki problem şudur. Bakın.
elli yıllık bir terör örgütünden bahsediyoruz. Sayın rahmetli Bülent Ecevit'in vasiyetine falan gelmeyeceğim. Tartışmalar büyümesin.
Evet, buyurun, buyurun toparlayın.
Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın AK Parti'nin iki bin on ikiden sonra hasreten başladığı FETÖ mücadelesinde değerli arkadaşlarım tam karşı tarafta durmuşlardır. Yaptıkları konuşmalara, fotoğraflara, video kayıtlarına baksınlar, ondan sonra bize laf söylesinler. Ha burada Amerika asla ve kat'a bunu vermek istememiştir. Çünkü bu terör örgütünü kuran, yöneten zaten bizatihi kendisidir. Bizim verdiğimiz bütün dosyaların içerisi doludur. Hepsi sahicidir. Çünkü bizim hiçbir şeyden de korkumuz yok. Biz asli olarak bu örgütle zaten mücadele ettiğimiz için işler bu noktaya geldi. Mücadeleden dolayı darbe yapma ihtiyacı duydular, darbe girişimi. Ama Allah'tan memleketini seven insanlar, o gece bu, bu işi fark eden herkes birleşti ve bugün hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep beraber özgürce fikirlerimizi söylüyoruz elhamdülillah. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ucu dışarıda, yuları emperyalistlerin elinde olan bu hain örgütün ülkeye neler yaptığını hep beraber üzülerek ve acı çekerek tanık olduk. Bugün hemen hemen hepimiz aynı noktadayız. Yani diyoruz ki bu bir terör örgütüdür. Tabii burada bugün bu eleştirileri yöneltirken sadece yapılanlar değil, yapılmayanların ve ihmallerin de konuşulması lazım. Şimdi Sayın Zengin şunu söyleyebilir. Bunlar öylesine korkunç bir terör örgütü ki devletin içerisine nüfuz ettiler. Burası doğru. Fakat tartışmamız gereken şu Sayın Zengin. Emniyet içerisinde, emniyet istihbaratta, MİT'in içerisinde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ve özellikle T S K'nın en önemli kademelerinden Hava Kuvvetleri'nde, yine yargıda, mülkiyede bunlar bu kadar güçlenirken, bu kadar nüfuz ederken, bu kadar devleti ele geçirirken
Buyurun.
ve ekonomik olarak semirirken, beslenirken, altın madenleri, işler, güçler bunlara verilirken şunu açıkça sormak istiyorum. Ne olur dediğimi yanlış anlamayın. Samimiyetimle soruyorum ve birçok konuda da şu an söylediklerinizin katılarak söylüyorum. Burada kendinize bir hesap sormanız veya biz şurada hata yaptık demeniz gerekmiyor muydu? Ben bir sade milletvekili olarak Sayın Erdoğan'ı uyardım, rapor yazdım, mektup yazdım. Dedim ki Sayın Erdoğan, bu korkunç bir çetedir. O zamanlar ne istediler de vermedik deniyordu arkadaşlarınız tarafından. Ve Pensilvanya'ya giderek, oralarda boy boy resim çektirerek bunları gururla sosyal medya hesaplarından paylaşıyordu siyasi yol arkadaşlarınız. Ve ben Sayın Erdoğan'a uzun uzun anlattım. Kendisine sorabilirsiniz. Bakın dedim, bu bir emperyalist örgüttür. Bunlarla beraber olmayın. Bunlarla beraber vatanseverlere zulmetmeyin. Yarın bu örgüt sadece bu ülkenin başına değil, bu devletin başına değil, sizin de başınıza bela olacak dedim.
Buyurun.
Bütün bunların neden olduğunu sorgulamamız gerekmiyor mu? Bu insanlar üniversite sınavlarının sorularını çalıp kendi insanlarını, kendi adamlarını üniversiteye yerleştirirken sizin hiçbir kabahatiniz yoktu. Veya Türk Silahlı Kuvvetleri'ni askeri okullara bunlar kendi elemanlarını yerleştirirken hiç mi günahınız yoktu? Gelelim GATA'ya. GATA'nın o kadar stratejik yerlerine, askeri hekimlerin bulunduğu sağlık heyetlerine öyle adamlar nüfuz ettiler ki bu sınavları, sınav sorularını almadan geçen samimi vatan evlatları, Anadolu çocukları o sınavları geçip geldiler, orada sağlık heyetinde elendiler. Şimdi bunlar olurken şunu demeniz gerekmiyor mu? Yani biz nerede hata yaptık? Niye bunu eksik yaptık? Bir kendimizi çek edelim demeniz gerekmiyor mu? Başka bir şey daha. Az önce Murat Bey söyledi. Yani ver papazı al papazı dedi Sayın Erdoğan. Evet katıldık, doğruydu. Alsın papazını, bu lanet olasını da buraya getirsin. Niye getiremedik? Tamam, dosyanın tam olduğunu söylüyorsunuz. O zaman gücünüz mü yetmedi? O zaman
Buyurun.
kudretiniz mi yetmedi? NATO ortağı bir ülke olarak Amerika'ya ver bu lanet olası adamı niye diyemediniz? Bir başka şey daha. NATO zirvesi yapıldı Madrid'de. O zirvede Sayın Erdoğan'ın açık seçik beyanı var. Biz İsveç'i ve Finlandiya'yı onaylığına, e, üyeliğine onay verdiğimiz takdirde konuştuk, anlaştık. Bunlardan da e, mutabakat aldık. Diyorlar ki bize İsveç'te, Finlandiya'da, diğer Avrupa ülkelerindeki FETÖ üyesi e, oradaki teröristleri geri gönderecekler. Biz de onay vereceğiz. Hepimiz burada geldik, burada toplantılar yapıldı. İsveç, Finlandiya kabul edildi. Soruyorum size. Allah aşkına bu ülkelerden bir tane, hadi Amerika'ya gücünüz yetmedi. Hadi papazı verdiniz, papazı alamadınız. Bu ülkelere de bir gücünüz yetmedi. Elinizde bu kadar imkan varken neden bunu bastırıp da önce gönderin buradakileri, ondan sonra onay verelim demediniz? Dolayısıyla bütün bunların bir öz eleştiri olarak yapılması lazım. Samimiyetimle söylüyorum, bakın bu örgüt, bu baş belası örgüt bugün bizim başımıza bela olmadı ama son derece iyi niyetle, son derece samimi bir şekilde yapmayın, bunlar emperyalist uşaklarıdır dediğimizde üstümüze gelindi, bize zulmedildi, zindanlarda yattık, sokaklarda yattık, acı çektik, sürgünlerde yattık, bazılarımız öldü, bazılarımız senelerce cezaevlerinde çürüdü. Şimdi onlara sizin bir özür borcunuz var. Öte yandan az önce de ifade ettim, meclis başkanının, meclis başkan vekilinin bombalanmış bu çatı altında bu lafları söylemiş insanlar olarak bu ülkeye, bu millete, millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatının altındaki saygın üyelere bir özür borcu var. Dolayısıyla bunlara da cevap verirseniz memnun olurum Sayın Zengin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Fethullah Gülen öldü ve her şey bitti değil. Çünkü bu yapının bu ülkede yaratmış olduğu tahribat, özellikle siyaset üzerinde yaratmış olduğu tahribat bütün çıplaklığıyla ortada. Ve buna hepimiz tanıklık ettik. Dolayısıyla bugün için her şeyden önce hakikatle yüzleşme zamanıdır ve bunun gereği yapılmalıdır. Biz bu hakikati yok sayarak sadece ve sadece geçmişin polemiklerine sıkışarak yol alamayız. Bu hakikatle yüzleşmek sorumluluğundayız. Şimdi baktığımız zaman bu tahribatın nasıl toplumun birçok yerine nedenli sirayet ettiğini hepimiz de biliyoruz. Zaten bunun sancılarını yaşıyoruz. Ya bu meseleyi gerçekten sonlandıracağız ve ileriye dönük bunun etkilerinin
Buyurun, buyurun, toparlayın, buyurun.
devam etmesine engel olacağız ya da bu tartışmanın içinde Fethullah Gülen zihniyetini yaşatmaya devam edeceğiz. Neden bunu söylüyorum? Bakın, Fethullah Gülen'le mücadele etmek, ona karşı olmak, bu çeteyi çökertmek, bu e, yapıyı bitirmek dediğinizde aslında yaratmış olduğu, sirayet ettiği her türlü tahribatı bitirmelisiniz. Bir örnek vereceğim. Kobani Kumpas davası. Bu davadan dolayı arkadaşlarımız cezaevinde. Peki bu iddianameyi kim hazırladı? Fethullah'ın savcıları hazırladı. Fethullah'tan sonraki savcılar geldiler, kopyala yapıştırla aynı iddianameyle arkadaşlarımız cezaevinde kalmaya devam ediyor. Şimdi siz bu konuda bir adım atmayacaksınız. Biz Fethullah Gülen'e karşıydık diyeceksiniz. Karşıysanız onun yaratmış olduğu ve sonuçlarına hala katlanmak zorunda olduğumuz şeyleri de ortadan kaldırmak zorundasınız. Ve bütün birçok davada olduğu gibi
Evet. Sayın Zengin, bitirelim bu son.
Tabii so, zaten e, cevabının bir kısmını benim verebileceğim sorular, bir kısmı da e, soruların kendi muhatapları bence vakti geldiğinde cevabını verecektir. E, burada başkanımız ve başkan vekilimiz kendilerini muhakkak e, bu konuşmaları dinliyorlardır. Şimdi ben e, şunu hakikaten böyle düşünüyorum. Yani bu elebaşı öldü ve bu iş bitti diyemeyeceğimiz bir nokta. Yani bu tartışma bile bunun böyle olduğunu gösteriyor. Bir defa iki bin on ikiden itibaren anlatmaya çalıştığım şey işte bundan kaynaklanıyordu. Yani o tarihten itibaren kesinlikle bu terör örgütüyle ilgili olarak çok e, yoğun bir mücadele yapılmıştır. Çok yoğun bir mücadele. Bu tüm yapılanların hepsi aslında hani siz kelimelerle özür arıyorsunuz ama nihayetinde bunların yaptığı şeyleri gördükten sonra onlarla ilgili olarak çok keskin bir mücadele içine girdi Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber. Eğer bunlar olmasaydı zaten bu aşamaya asla ve kat'a gelemezdik. O yüzden bu tarihten sonra şu andan itibaren yapacağımız şey Türkiye'de her anlamda toplumsal hayatın içinde açlıkları da hasarı da içine koyarak söylüyorum. Tüm bunların izalesiyle ilgili bütün milletvekilleri ve tüm siyasi partilerin ortak bir çalışma yapması gerektiğine ben de inanıyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.